Evet. Umut Eren ilk defa arabaya başladı. Maşallah. Ne yapman lazım önce? Emniyet kemerine dikkat et oğlum, tamam mı? Emniyet kemerine dikkat ediyorsun.
Hı.
Trafik kurallarına muhakkak, kurallarına muhakkak uyuyorsun. Devam et bakayım. Şımarmıyorsun koltukta. Tamam mı? Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazadan beladan korusun. Zihnin açık olsun. Yollarda güzel şoför ve örnek şoför olasın. Şu kadına yol ver.
Annem
Şımarmak yok. Devam et. Bir de alt taraf. Maşallah iyi gidiyor yani. Yer müsait. Geri geri git bakayım. Şurayı sıkıyorsun bak. Şurayı sıkıyorsun. Nereye alıyorsun? Ha. Aynalara bakarak geri git. Evet. Evet. Ne yana?
ben çok geri gitmeyeyim baba, çok çarparım yanlış.
Tamam, öğren. Ne yanına çevirdiğin zaman araba nereye gidiyor görür. Değil mi?
Hı hı. Sola
Tamam, ileri al şimdi. İleri al şimdi. Tamam.
araba geliyor.
Gel.
Başka arabadan korkmamam önemli. Değil mi?
Tamam. Var mı bir şey söylemek istedin? Umut Bey.
Teşekkürler baba bana güvendiğin için.
Yaş kaç?
12.
12. 12'de başlangıç oldun.
Hangisi bizim?
Amacın öğrenmek yani.
Şu mu bizim baba?
Sen annen aldı oğlum. Şuraya git. Sağ tarafa gideceksin.
Annem nerede?
Annenler alacağız. Oraya git.
Annem nerede ki?
Şurada. Hadi görüşmek üzere. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 18 yaşına gelince ehliyet alınca arabayı kullanıyor. Burada sadece bizim gözetimiz altında yer müsait diye kullanıyor. Hadi hayırlı uğurlu olsun oğlum. Görüşmek üzere. Gayet güzel şoförsün şimdi.
Tamam.
Öptüm seni.
Bay bay.